29 Ekim'le ilgili duygu ve düşünceni paylaşabilir misin?
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 101. yılını kutlarım. Atatürk'ün bize bırakmış olduğu bu güzel mirası bu şekilde kutlamak bizim için bir gurur kaynağıdır.
Mustafa Kemal Paşa ve şehitlerimiz adına onlara önce minnetimi sunmak istiyorum. Ardından bu güzel toprakları ve bu güzel eğitim olsun, o olsun, bu olsun her şeyi bize takdir ettikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Gün geçtikçe bu azalan duyguları gençler olarak daha da fazla yükseltmeli ve daha yukarılara çıkartmalıyız.
Atatürk'ün Cumhuriyet ilanı ile bizler ön plana geçtik ve sözümüzü söyleyebildik. Bu sebeple her yıl 29 Ekim geldiğinde coşkuyla dolarız ve Atatürk'ü minnetle anarız.
Cumhuriyeti her zaman ilelebet var olacaktır. Bütün yaşıtlarımızın da aynı şekilde düşünmesini umuyorum ve bu ülkeyi herkesin canı pahasına korumasını umut ediyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun.
Cumhuriyetle birlikte kadınlara seç ve seçilme hakkı verildi, özgürlük sağlandı. Ve bunun için gururluyum bir Türk kadını olmaktan. Bu vesileyle herkese Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Cumhuriyet çağdaşlaşmadır. Cumhuriyet demokrasiye açılan yoldur. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir ve yaşasın Cumhuriyet.